Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Toca Life oynuyoruz. Bu arada çocuklara özel izleyebilir herkes. Ama lütfen abone olmayı unutmayın. Biliyorum ki yıllardır çekmiyoruz. Arkadaşlar eğer bin abone gelirse, bize altın plaket gelirse, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Sizlere bebek gönderip lifenize para yatıracağım. Söz, yemin ederim. Ama size tabi bin abone olalım lütfen. Sizin için bak uzun yıldır çekmiyorum. Kardeşim çekiyor sadece. Okullar nasıl gidiyor? Lütfen söyleyin. Bin abone de olalım. Mesela nereye gelelim? Altına yazsınlar hemen. Mesela Tokat'a gidelim. Gidiyorum. Bu arada bir tane çocuk var, bir tane koca var, bir tane de iki çocuk, iki koca. Tarçın zencefil, fıstık gecelerde lakabı. Kapı çalıyor, aşkım çalıyor. Ha, alarm çalmış. Bak ben bu evin sahibiyim. Kızım nerede? Kızımı da bulayım. Bu kocam. Kızımız nerede? Kızımızı bulamıyorum. Kızımız ortancı vardı. Dur bakayım bunu. Aşkım akşam oldu, bu çocuk nerede ya? Aşkım, aşkım ben bir bakıp hemen geliyorum yani, sorun yok. Tamam. Tamam aşkım sen git bak. Tamam aşkım. Tık tık. Kızım sen neredesin ya? Akşam oldu, geç şuraya. Arkadaşlar izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olunmazsa daha hiç Toca Life çekinmem. Dolabımı göstereyim bu arada. Bol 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 bol. Tavşanımız da bu. Böyle basıyorsun, veriyorsun. Deniz, villalı deniz. Gel bakalım ama. Kızım sen de yat hadi, akşam oldu. Bir dakika.